Ne kadar güzel çantalar var. Tam böyle düğüne giderken falan takmak için. Çok güzel. Her biri el emeği bunların. Böyle beyaz var.
Çiğdem Hanım. Çiğdem Hanım bir poşet ver bana.
Böyle var.
Yok yok bunu koyacağım. Bunu. Hayır hayır. Ambalaj poşeti. Ha.
Çok güzel. Mor. Mor göstereceğim size. Bir de şu. Ne kadar güzel.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Siyah var. Abiyeyle.
Mia.
Her biri, hele şuna var ya, bayıldım.
Mia.
Çok güzel.
Erba Mia. Erba Mia. Erba Mia. Bu Mia.
Tam böyle abiye çanta.
Bu Mia.
Burası ne kadar?
Hanımefendi. <laughs> Burası şunlar yüz lira, tamam mı? Türksünüz değil mi? Arap mısınız?
Türk'üm ben.
Tamam. Bunlar bir
Değiliz. Ne kadar dediniz bunlara?
Kardeşim ne alıyorsun burada üç yüz elli lira şu an.
yüz elli mi?
üç yüz elli. yüz elli değil.
Hmm. Şu güzelmiş ama.
Normalde dört yüz liraya veriyorum ben bunu.
Bu da güzel. Şuna bir bakabilir miyim?
Bunu daha bir uygun fiyata
Ama aynı yedi yüz.
Arkası kalça kısmı kapanıyor.
Hmm.
Kemeri de var.
Tamam. Vallahi çok güzel. Aa, bu da çok güzel.
Bu da yedi yüz.
O siyah da güzelmiş. İkisi de var. Ee, yedi yüz değil mi aynı? Tamam. Bunlar da yine ikili. Burası en çok izlenen pazarlar içinde. Babetler iki yüz elli lira. Şöyle göstereyim. Bu taşlı babetler, leopar falan, bunlar iki yüz elli liraymış. Şu da yine böyle. Burası da üç yüz liraymış. Mesela bunlar üç yüz lira. Şu da üç yüz liraymış. Güzel ama ayakkabılar. Stiletto ayakkabılar. Şöyle. Bu iki bin yedi yüzmüş. yüz yirmiye yüz seksen.
Şu halılardan var. Bu ne kadar? dört metrekare mi bu?
Yok. dört metrekare şu olur. Bu üç metrekare. üç bin beş. üç bin beş.
Şu üç bin beş yüzmüş. Şu üç bin beş yüzmüş en baştaki krem. Ne kadar dediniz buna?
Bu boylar bin sekiz yüz lira oldu.
bin sekiz yüz liraymış.
dört metrekaresi iki bin yedi yüz lira.
dört metrekaresi.
Ve şu an bizde bu çok çok indirimli fiyatlardan veriyoruz. Böyle.
Bunlar nasıl yıkanıyor?
Bunlar normal her türlü yıkanabiliyor. Bu, bu cinsi makinede de yıkanıyor da bunlar yıkanmıyor.
Siliniyor mu bunlar?
Çok rahat siliniyor. Suyla toz tutuyor.
Sofra bezleri yüz liraymış. Ama bu leke tutmayanlardan. Çok iyi. Bu ne kadar güzel. Aa, böyle pikniğe falan gittiğinizde de yere serseniz hiçbir şey olmaz. Çünkü kalın ve yüz lira. Çok iyi. Çok iyi gerçekten.
Bunlardan ne olur bu?
Masa örtüsü, sofra bezi öyle satılıyormuş. E, bahçede falan.
Kalın be.
İşte pikniğe falan gidildiğinde şey olmaz ama yere serdiğinizde evet güzel olur.
Ha, pikniğe. Evet. Ne kralışı.
Hı?
Gitmiyoruz ki. Pikniğe götüren adam.
yüz elli liraymış, hem de uygun.
Evet, şık olur değil mi?
Evet evet güzel olur. Tam da bu mevsimde giymelik.
Belli zaten.
Ayakkabılar ne kadar?
elli lira, elli liraya indirdim. İki tane kaldı.
Aa, elli liraya indirmiş.
İki tane kaldı.
Çizmeler de öyle. Çizmeler ne kadar?
E, yüz elli, yüz elli.
Yalnız
Bunlar bak çok rahat etek altına giyilecek ayakkabılar.
hmm,
Bitti. Kaldı onun yüz elli bunlar, elli de bunlar.
onlar da uygunmuş.
Bak bunlar düğümlük falan işte çok yüksek ama ya.
Hmm, evet evet güzelmiş. Şu ne kadar şu? Bu ne? Bu böyle bir aparat galiba.
Tabaklık kesim tahtası. Sadece elli lira.
Bu tarafı ne?
Tabaklık olarak şey e, baharatlık.
Hmm.
Başka yüz elli lira.
Aa anne bunu alalım mı?
Çok güzel şeyler varmış. elli lira diyor. Neymiş ki?
He. Şey Muhammed laf etmesin.
Bunlar da elli liraymış.
Ben der, sorarsa ben derim Hacı abi söyledi. Tamam.
Ha bir şey gitti, bir şey gitti.
Söyleme.
Aman kestim.
Bir şey kırıldı.
He, bizim iş böyle Hacı abi.
Ne kırdınız?
Onun büyüğünü kim soruyor?
Ne kadar şunlar?
Kırk.
Aynı şu bir bence.
Var.
Güzel şeyler varmış. O çaydanlıklar ne kadar?
Evet.
Çaydanlıklar ne kadar?
iki yüz elli.
Takım onlar. Takımı mı iki yüz elli?
Evet.
yüz liraymış. Ne kadar güzel. Böyle şallar, başörtüler yüz lira. Bakın böyle var. yüz liraymış. yüz lira. Şallar ne kadar?
Hangisi? Abla onlar eşya.
Şal mı? Şal var mı? Anladım. Fiyatlar da yüz elli liraymış. Onlar şal ama şunlar şal. Şunlar var ya. Bunlar da mı şal değil? Şal bu şal. Ne kadar? yüz elli mi?
Sezer abi.
Kredi kartı geçiyor mu?
Lazım mı biraz daha vereyim mi?
Tabak yüz liraymış. Tavalar ne kadar?
Alo.
Aa, Korkmaz'ın tenceresi.
Söyle. Zeynep vallahi gelmemiş ama ben yarın Eray abi depoya gidecek ya mal almaya. Bana bir tane getirecek, ben söyledim onu. Yoksa ya kırmızı olmasa da o önemli değil. Ya onlar güzel değil.
Aa, bu tabaklar ne kadar güzelmiş.
Onlar büyük ki oğlum. Onlar yemek tenceresi ya.
Tamam dur ben sana göstereceğim. Akşam dur dur.
Çok güzel tabaklar.
Tamam onu da getireceğim. Yarın hepsini hallederiz.
Böyle pasta tabakları var.
Şimdi porselen var.
Aa, şunlar da çok güzelmiş.
Kase? Yok. Kalmamış. Kalmamış oğlum. Sabah deseydin ya. Bak Zeynep, ben hepsini ayarlayacağım. Olmadı bir takım üzerine götürürüm.
Çok güzelmiş ya. Bunları da çok beğendim.
Şimdi değil, acele.
Canım bunlar.
Hepsini yirmi dört, dört parça getireceğim.
Şu salata kasesi de güzelmiş bakın.
altı kişilik. Servisi, çorbası, yemek tabağı anladın. Tamam ha.
Çok güzelmiş tabaklar.
Yarın belli değil. Bakacağım. Zeynep çalışmam lazım. İki hafta var bayrama.
Tabaklar ne kadar?
Ben bilmem. Ben bileyim ne yapacağım. Sen rahat. Abla üç yüz lira olur takım. dört yüz lira sattım da üç yüz lira.
Takım, takım üç yüz lira. Şu büyükler?
O da sana dört yüz lira altı tane hadi.
Ay çok büyük onlar.
Bella Vista'nın ha abla. Porselen İngiliz şovunu.
Gördüm. Bir dahaki geldiğimi alacağım da.
O zaman o parayı vermem söyleyeyim. O zaman vermem.
Buna ne kadar diyorsunuz?
yüz lira tanesi abla ya. Porselen abla yani.
Evet evet çok güzel.
Onu da sana üç tane iki yüz elliye bırakırım ha. Gönlün olsun. Kırığı çatlağı kesinlikle yok.
Yok çok güzelmiş de yok yok bunlar bunlar da çok beğendim.
Onlar fırına giriyor. Fırına da kullanırsın.
Hmm. Dediğim gibi e, yüz liraymış. Banyo havluları iki yüz liraymış. Ve şey bu arada pamuklu rengi bunda güzel. Dokusu da güzel. Terlikler de yüz elli lira. Şöyle yüz elli lira. Ayakkabılar da yedi yüz liraymış. Hakiki deri bu arada. Şöyle.
Tutmaz anne.
Şu da güzelmiş. yedi yüz lira.
Çok güzelmiş şu çantalar. Ne kadar şu? Şu. Bu dört yüz liraymış. Versace, Guess. Şu da. Şu da güzelmiş. Bu da Guess'in çantasına benziyor. Burada çok güzel çantalar varmış. Mesela iki yüz lira. Şöyle elbiseler iki yüz lira.
Dümdüz baskısı.